Selamünaleyküm. Uyanış Türkiye kanalı izleyicilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu akşam Sudan'da neler oluyor konusunu işleyeceğiz. Sudan'da bildiğiniz gibi 2021 yıl içerisinde askeri darbe ile Ömer el-Beşir yönetimi devrilmişti. Onun ardından birkaç kez daha içeriden darbe girişimleri yaşandı. Ve en nihayetinde de Ekim ayı içerisinde yeni bir darbe mi desek, görevden almalar mı desek ve Başkanlık Konseyi'nin yönetimi tamamen ele geçirme darbesiyle karşılaştı Sudan. Evet, Sudan'da neler oluyor? Bunu hep birlikte irdeleyelim. Konumuza geçmeden önce sizden ricamız kanalımıza abone olup destek vermeyi ve beğeni atmayı lütfen unutmayalım ve bu şekilde destek verelim. Evet, Afrika kıtası tarihinde 11 ile en fazla askeri darbe girişimiyle karşılaşan Sudan'da geçiş dönemi iktidarının asker ve sivil ortaklar arasında anlaşmazlık yeni bir askeri müdahale ile sonuçlanmış durumda. Ordu 25 Ekim sabahı Başbakan Abdullah Hamduk çok sayıda bakan ve koalisyon hükümeti ortağı partilerin liderlerini gözaltına aldı. Sıkı yönetim ilan eden ordu komutanı Orgeneral Abdülfettah el-Burhan hükümeti feshetti ve tüm grupları kapsayacak teknokrat hükümetinin kurulacağını duyurdu. Bu anlaşmazlıklar nasıl başladı? 2018'de hayat pahalılığı nedeniyle ülke genelindeki rejim karşıtı protestoların ardından ordunun müdahalesi sonucu 30 yıllık Ömer el-Beşir iktidarı sona erdi. Rejimin devrilmesinde rol alan sivil koalisyon ile yönetimi devralan askeri geçiş konseyi arasında yaşanan otorite krizi Ağustos 2019'da uluslararası toplumun da katılımıyla geçici sivil yönetimin düzenlemelerini içeren 21 ay asker, 18 ay sivillerin liderlik edeceği 39 aylık ortak yönetim öngören anayasal bildiri anlaşmasının imzalanmasıyla sonuçlandı. İktidar ortağı sivillerin yönetimi devralmasına birkaç ay kala 21 Eylül'deki darbe girişimi sonrası asker ve siviller arasındaki anlaşmazlık had safhaya ulaştı. Bazı siyasi gruplar ve silahlı hareketler iktidar koalisyonundan ayrılarak Misaki Vatani adında yeni bir koalisyon oluşturdu. Askerin zimnen desteklediği bu gruplar Cumhurbaşkanlığı Sarayı önünde hükümetin feshi talebiyle oturma eylemi başlattı. Ordu Sudan'daki krizin ancak hükümetin feshi ve geçiş dönemi iktidarındaki ortaklık zemininin genişletilmesiyle çözülebileceğini ifade etti. Tarafların birbirini suçlayan tehditkar açıklamaları sonrasında ortaklık fiilen sona erdi.
Peki 25 Ekim'de neler yaşandı? Ordu 25 Ekim sabahı Başbakan Hamduk'u ve çok sayıda bakanı gözaltına aldı. Ülkede telefon ve internet hatları kısıtlandı. Sudan'da askerler devlet radyosu ve resmi televizyonu basarak çalışanları gözaltına aldı. Başbakan Hamduk sivil yönetim destekçilerine barışçıl protesto çağrısı yaptı. İktidar koalisyondaki gruplarda sivil itaatsizlik ve protesto için halkı meydanlara davet etti. Ve Burhan Temmuz 2023'teki seçimlere kadar yönetimde kalacaklarını açıkladı. Olağanüstü hal ilan edildiğini açıkladı. Peki ordu hangi kararları aldı? Egemenlik Konseyi ve hükümet feshedildi. Eyalet valilikleri görevden alındı. Geçici sivil yönetim düzenlemelerini içeren anayasal bildiri anlaşmasının bazı maddeleri askıya alındı. Bakanlıktaki genel müdürler bakanlık işlerini yürütecek, teknokrat hükümet kurulacak. Seçimler Temmuz 2023'te yapılacak. Parlamento devrimci gençlerden oluşturulacak. Eski rejimin izlerini ortadan kaldırma ve yolsuzlukla mücadele komitesinin çalışmaları ise donduruldu. Peki buna olağanüstü hal mi, darbe mi diyebiliriz? Feshedilen hükümet ve iktidardaki sivil koalisyonun üyeleri yaşananları askeri darbe olarak nitelendirirken ordu ise ülkede iç savaş tehdidi bulunduğunu, kaos ve kriz ortamını sonlandırmak için olağanüstü hal ilan ettiklerini ve yaptıklarının darbe değil devrimin gidişatını düzeltmek olduğunu savundu. Evet, uluslararası toplumdan, Avrupa Birliği'nden, ABD'den ve diğer ülkelerden çeşitli tepkiler alındı. Türkiye'den de bu konuda derin endişe duyduklarını bildirilmişti. Dışişleri Bakanlığı ABD tepki olarak 700 milyon dolarlık askeri yardımı, askeri ve sivil gıda yardımlarını askıya alacağını, Afrika Birliği de Sudan'ın tüm faaliyetlere katılımını askıya aldığını belirten açıklamalar yapmıştı. Asker ve sivillerin beklentileri neler? Sivillerde bir bölünmüşlük hakim. Ömer el-Beşir'in partisi Ulusal Kongre hariç ülkedeki tüm siyasi güçlerin ve silahlı hareketlerin yer aldığı kapsamlı teknokrat hükümetinin kurulmasını istiyor askerler. Mevcut sivil iktidar ise koalisyon ülkedeki belli bir azınlığı temsil ettiğini belirtiyor. İktidar koalisyonu ise geçiş dönemindeki yönetimin yalnızca Beşir rejiminin devrilmesinde rol alan siyasi parti ve gruplar hakkı olduğunu belirterek askeri hiçbir şekilde yönetimde yer almaması gerektiğini savunuyor. Asker ve sivilleri destekleyen gruplar kimler? Sivil İktidar Koalisyonu, Özgürlük ve Değişim Bildirgesi Güçleri İttifakı çatısı altındaki farklı görüş ve ideolojiye sahip onlarca siyasi grup, sivil toplum kuruluş ve silahlı hareketin ortak hedefi Beşir rejimini devirmek ve sivil bir yönetim kurmaktı. Bu koalisyonda sendikalar ve meslek örgütlerinden oluşan ve protesto gösterilerine öncülük eden Sudan Meslek Odaları Birliği öne çıkıyor.
Bu ayda ÖDBG ittifakından ayrılan 16 grup Misaki Vatani adında yeni bir oluşum kurarak ÖDBG'yi asıl temsil edenin kendileri olduklarını iddia etti. Cumhurbaşkanlığı sarayı önünde ise Misaki Vatani gösteriler düzenledi. Olayın bilançosu ve son durum ne? Evet, ölü sayısı artıyor. 140'tan fazla kişi yaralı. Dördüncü gününde ise askeri müdahale karşıtı gösterilerde eylemler sürüyor. Asker karşıtları 30 Ekim'de de ülke genelinde gösteriler yaptı. Evet, bu şekilde gösteriler devam ediyor diyebiliriz Sudan'da. Peki Sudan'da maalesef darbe sürecinde Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail, ABD gibi dış güçlerin de müdahalesi var. Burada İslamcı kesimi tamamen dışlayan bir hükümetin kurulması söz konusu. Evet, Sudan'da Ömer el-Beşir'in devrilmesinden sonra iktidarı paylaşan askerler ve siviller arasında patlak veren anlaşmazlık sokağa yansıyor. Her iki tarafın destekçileri meydanları dolduruyor. Hükümet sivil kanadını suçlayan askerler ise yönetimi bırakmamakta kararlı. Sudan halkının ikiye bölündüğü söylenebilir. Birçok yerde protestolar var. Protesto gösterilerinde Ömer el-Beşir devrimle değil askeri darbeyle devrildi. Bunu da unutmamak lazım. Ömer el-Beşir kurban edilerek askeri vesayetin korunması için yapılmıştı diyebiliriz darbeyi. Kısacası darbeyle iş başına gelen hükümetin sivil kanadı darbenin amacına tamamen aykırı bir talepte bulunuyor. Aslında devrik rejim yanlıları oldukları bahanesiyle İslamcıları ülke yönetiminden tümüyle tasfiye etmeye çalışıyor. Biliyorsunuz Ömer el-Beşir, Hasan el-Turabi önderliğindeki İslami hareketle birlikte iktidar olmuştu. Daha sonra Hasan el-Turabi Sudan yönetimine Ömer el-Beşir'e desteğini çekerek muhalif saflara katılmıştı. Ve Hasan el-Turabi yakın zamanda ölmüştü bildiğiniz gibi. Solcular, sol kesim Sudan'da yönetimi tamamen ele geçirmek istiyor. Burada ordu içinde tabii ki çeşitli bölünmeler de mevcut diyebiliriz. Uluslararası ajanslardan aldığımız bilgiler çerçevesinde. Sudan İslam dünyası için önemli bir merkez. Bildiğiniz gibi İsrail-Filistin sorununda Sudan her zaman Hamas'ı desteklemiş, Filistinli örgütleri desteklemiş, Gazze'ye silah yardımının yapılmasında yeraltı tünelleri ve diğer noktalarda büyük yardımları olmuştu Filistin'e. Onun için İsrail Sudan'ı paramparça yapmaya çalışıyor. İlk önce Darfur krizi, ardından Güney Sudan'ın Bağımsızlığını kazanması sonucunda birçok noktada Güney Sudan'ı parçaladılar. Sudan'ı ilk önce Güney Sudan ve Sudan olarak, ardından Darfur krizi, binlerce insan öldü, eyaletlere böldüler ve Sudan'ı rahat bırakmıyor Siyonist İsrail ve dış güçler. İçerideki işbirlikçileriyle birlikte Sudan'ı toparlanmaması için her türlü karışıklığı teşvik ediyorlar. Evet, tabii ki Sudan'a İslam dünyasının, Türkiye'nin el atması elzem. İslam İşbirliği Teşkilatı olsun, D8'ler olsun, diğer İslam ülkeleri olsun Sudan'a el atmalı. Sudan'da birlik beraberliğin sağlanması için çaba gösterilmeli ve Sudan ümmetin bir parçası olduğu bilinci ile Sudan'a yardım eli uzatılmalı. Bizi dinlediğiniz için, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Uyanış Türkiye'de kalmaya devam edin.